This is how we party.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl As Ligi'ne kolay ve basit bir şekilde çıkacağımı göstereceğim arkadaşlar. Umarım bu videom siz takipçilerimin hoşuna gider. Fazla uzatmadan arkadaşlar videoma geri dönelim. Şimdiden keyifli izlemeler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, nasıl seri seri puan kastığımızı e, ve As Ligi'ne nasıl çıkabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar öncelikle K D kasmıyorsanız eğer uçağın uzak bir mesafeye e, atlamaya çalışın arkadaşlar. Uç, uzağın gidebildiğinizce uzak kısımlarına gidin arkadaşlar. Şu anda takımlı ama mesela ben takımlı da puan kasmayı gösteriyorum size. Ama eşleşmeyi kapattım arkadaşlar. Yani biliyorsunuz e, sağlam veyahut da sevmediğiniz oyuncular gelebiliyor. O yüzden arkadaşlar eşleşmeyi kapattım. Hemen şuraya ineyim arkadaşlar önüme. Fazla da zaten gidemeyecek herhalde. Arkadaşlar hiç acele etmeyin. Acelelik bir durumunuz yok zaten. Hani acele etmelik bir amacınız yok zaten oyunda. Şu anda lig kastığımız için puan alabildiğince puan almamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu göstereceğim sizlere. Hatta en son kaç puan aldığımızı da göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir atlayalım. Şöyle arkadaşlar, puan kasarken birinci olmak değil. Önemli olan ilk kırk içine veyahut da otuz içine girmek arkadaşlar. İlk otuz içine girdiğiniz zaman zaten e, güzel bir artı puan alacaksınız. Bundan emin olun arkadaşlar. Şöyle e, göstereceğim arkadaşlar. Her şeyi nasıl yapmanız gerekiyor. Mesela arkadaşlar e, buraya attı alana. Arkadaşlar bizim ne yapmamız gerekiyor? Pochinki'yi görmememiz gerekiyor. Yani ne yapacağız? Şu dağlık alandan buradan böyle dolaşacağız arkadaşlar. Araç bulduğumuz zaman. Aracımızı bulduk arkadaşlar. Hiç aceleye gerek yok arkadaşlar. Aracımızı atlayıp gideceğiz biraz sonra. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, videolarımı kesik kesik yapacağım arkadaşlar. E, kusura bakmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk alan daha kapanmadan, ilk alan kapanmadan arkadaşlar oyunda yaklaşık kırk iki kişi kaldı. Kendimi çıkardığım zaman arkadaşlar hiç acele etmiyorum. Oyunun alanıyla birlikte gitmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Acele etmeyin. Hiçbir zaman da hızlı olan değil, akıllı olan kazanır bu oyunu. Ee, bu videom yeni başlayan arkadaşlar, rahat rahat e, lig kasmak isteyen arkadaşlar için zaten. E, çünkü yeni başladığımız zaman herkes biliyor zaten mükemmel oyuncu olmadığımızı. Şöyle göstereyim arkadaşlar, hemen yavaş yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş Pochinki'nin arka tarafından, köprünün hemen biraz üstü tarafından yavaş yavaş alana gireceğiz arkadaşlar. Şu anda otuz dokuz kişi kaldı. Eksi almama, hani eksi alma gibi bir şansım kalmadı arkadaşlar. Kesinlikle artı alacağım.
Hani ben burada ölsem bile bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü artı alacağım için e, bu video sadece nasıl As ligine ve Taç ligine, hani taca kesinlikle böyle çok rahat kasabilirsiniz. Ama As'a da bu şekilde arkadaşlar çok rahat kasabilirsiniz zaten. Şöyle arkadaşlar, şimdi ikinci oyun alanımız daralıyor. Arkadaşlar yaklaşık bir yirmi dokuz kişi kaldı. Ee, yavaş yavaş arkadaşlar, dediğim gibi yavaş yavaş alanımıza doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Aracı üstü kapalı bir araç almaya çalışın arkadaşlar. Buggy ile e, oyuna açık bir hedef olursunuz. E, küçük küçük tavsiyelerde de bulunuyorum arkadaşlar sizin için. Şöyle arkadaşlar alanı bekliyoruz arkadaşlar. Hiç acelemiz yok. Hiç acelemiz yok arkadaşlar. Oyun alanı zaten e, küçülmeye başladıkça yavaştan gelmeye başlayacak arkanızdan. Hani hızlı bir şekilde gelmiyor ilk alan gibi. Bu da bilginiz olsun ve açıya göre arkadaşlar. Mesela burada çok yavaş gelir işaretlediğim yerde ama burada, bu kısımlarda hızlı gelir. Buralarda yavaş gelir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle işaretleyeyim arkadaşlar. Bunu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için bu videom zaten özellikle. Arkadaşlar hiç acelemiz yok. Yavaş yavaş alanımıza gidiyoruz. Ne kadar az kişi kalırsa e, o kadar bizim için kar. Evet arkadaşlar, diğer oyun alanımız geldi. Arkadaşlar sağdan ses duyuyorum. Ve puan kastığım için arkadaşlar ne yapıyorum? Sesten direkt uzaklaşıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle işaretlemiştim ama oraya gitmeyeceğim. Oha, bitireydin. Canımızı bitireydin. Arkadaşlar hem alanın içinde hem de güvenilir bir ev buldum. Bundan sonra arkadaşlar bu dördüncü alandı galiba zaten. Ee, ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt aracımızı bırakıyoruz. Çünkü artık alan kalmadı. Bundan sonra araca binmek kesinlikle tehlikeli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Boşuna araca binmeyin. Açık hedef olursunuz arkadaşlar. Birinci oldu diyor bu oyun bana da. Evet şöyle pusalım arkadaşlar. Bekleyelim. Evet arkadaşlar. Normalde arkadaşlar alana e, yürüyerek gidin demiştim size. Ama arkadaşlar alan gerçekten de bayağı bir uzak olduğu için, tam zıt köşemize attığı için alana arkadaşlar aracımızla gideceğiz arkadaşlar. Ee, şu anda yaklaşık bir on bir kişi kaldı arkadaşlar oyunda. Hemen ya, yavaştan alanımıza doğru gidelim arkadaşlar. Çünkü bu beşinci alan olduğu için bayağı bir vuracak arkadaşlar. Şöyle hiç affetmeden arkadaşlar alanımıza hıp hızlı bir şekilde alanımıza gidelim arkadaşlar. Hıp hızlı bir şekilde alanımıza gidelim arkadaşlar. Hiç kimseyle e, silah dalaşına girmeden, çünkü tekli girdiğim için e, benim alana girmem gerekiyor arkadaşlar zaten.
Şöyle arkadaşlar mesela neresi var? Oha. Burada bayağı bir çatışma çıkmış. Oo. İyi burada arkadaşlar. Altıncı olduk. Çünkü bu bir şey içindi. E, lig kasma. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Altıncı olduk ama arkadaşlar sıfır leş ile sıfır hasar ile kaç puan aldığımızı şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar elmas dört olmama rağmen ben yirmi puan aldım. Artı yirmi. Gayet ve çok güzel bir puan. Bunu mutlaka arkadaşlar denemeniz, denemenizi tavsiye ediyorum. Lig çıkmak istiyorsanız, kolay lig çıkmak istiyorsanız bu arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu ve bunun gibi güzel videoların devamı için lütfen sayfamıza abone olarak bize like atarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, I'm on the table.